6 ışınla kaç farklı dar açı oluşturulabilir? Bir açı oluşturmak istiyorsak bize 2 tane ışın gerekir. 6 ışının ikilisi dersek 15 farklı açı var. Şıklarda 15 yok. Cevabımız 14. Çünkü arkadaşlar buradaki AO ışını ile BO ışını birbirine diktir. Yani bunlardan bir tanesi dar değil, dik açıdır. Dolayısıyla bu şekilde 14 tane açı oluşturulabilir. Cevabım C şıkkıdır. Şekilleri incelersek Ahmet Burcu'dan, Burcu da Cenk'ten daha ağırdır. A kümesindeki kilolara bakarsanız 8 farklı kilo var. Biz bunlar içerisindeki ABC'yi kaç farklı şekilde oluşturabiliriz? Bu şekildeki sorularda ABC'den farklı ve birbirinden büyük olduğuna göre 8'in üçlüsü diyoruz. 8 faktöriyel bölü 5 faktöriyel çarpı 3 faktöriyelden yapıyoruz. Bunu da sadeleştirirsek 8, 7, 6 bölü 3 faktöriyel, 6'lar da sadeleşirse bu şekilde 56 farklı durum vardır. Cevabım E şıkkı. Şeklimizde 18 tane eş kare var. Her satırda 1, her sütunda 2 tanesini boyuyoruz. Buna göre kaç farklı desen elde ederiz? Burada sütunlara bakalım. Birinci sütunu boyuyoruz. Burada 2 tanesini boyayacağım. Elimde 6 kare var. 6'nın ikilisinden 15 durum. Diyelim ki bunları boyadık. Yani bu çarpı koyduğum yerleri artık boyayamıyoruz. Dolayısıyla geriye kalan 1, 2, 3, 4 tane kareden 2 tanesini boyuyoruz. Diyelim ki bu ikisini de boyadık. Geriye ne oldu? Onların yanlarındakini artık aynı satırda olanları boyayamıyoruz. Üsttekileri zaten boyayamıyoruz. Bunları kapattık. Geriye dolayısıyla bu şekilde iki farklı kare kaldı. 2'nin ikilisi diyoruz. Hepsini çarpacağız. 15 çarpı 6 çarpı 1'den bu şekilde 90 farklı desen türetilebilir. 7 elemanımız var. 7 tane çizgi çekelim. Bunların ortancası eğer tek sayı ise buna ortalama küme diyoruz. En azından şöyle 0 diye başlayalım. 0, 1, 2, 3 şeklinde söylersek medyanımız en azından 3'tür. Bu 3'ün sol tarafındaki elemanlar bakın 3 tanedir. Yazabileceğimiz sayılar da 0, 1, 2'dir. Yani burada 3'ün üçlüsü kadar durum var. Sağ tarafta yine 3 tane çizgimiz var. 3 eleman gerekiyor. Ancak 3'ten büyük olan 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 sayıları olduğu için burada 6'nın üçlü kombinasyonu. Buradan da 1 çarpı 20'den 20 durum gelir. Sonra bu 3'ü artırabiliriz. Çünkü 3 buradaki en küçük tek sayıdır.
Buna diyelim ki 5 olsun. İkinci durumu çizelim. 3 tane elemanı buraya yazdık. Ortaya 5 yazdık. Sonrasında 3 tane de sağ tarafa yazdık. Şimdi 5'in altında kaç tane sayı vardır? 0, 1, 2, 3, 4 gibi 5 tane sayı var. Dolayısıyla bu 5 tanesinden 3 tanesini seçiyorum. 5'in üçlü kombinasyonu. 5'ten büyük 6, 7, 8, 9 gibi 4 tane rakamımız var. Bize 3 tanesi gerekiyor. 4'ün üçlüsü. Bu da 10 çarpı 4'ten 40'tır. Peki 5'ten büyük yapabilir miyiz? Burası 5 değil de 7 olsa nasıl olur? Buna bakalım. 7 olduğu zaman 8, 9, 10 olabilir. Birbirinden farklıdır. Ancak bunlar rakam olacağı için, 10 da bir rakam olmadığı için bu durumu tamamen iptal ediyoruz. Dolayısıyla 20 artı 40'tan toplam 60 farklı küme oluşturulabilir. Cevabımız A şıkkı. Bu tanım bize özgür sayıları veriyor. Ö10 sayısı Ö6 sayısının kaç katı? N gördüğümüz yere 10 yazalım. 10'un ikili kombinasyonu çarpı P 10'un beşlisi. Sonrasında n yerine 6 yazarsak 6'nın ikilisi çarpı P 6'nın üçlüsü. Bundan sonrası permütasyon ve kombinasyon kurallarını uyguluyoruz. 10'un ikilisi 45'tir. 10'un beşli permütasyonunda da 10'dan küçülterek devam ediyorum. 5 tane sayı sayıyorum. 19, 8, 7 ve 6. 6'nın ikilisi burada neydi? 15. 6'nın üçlü permütasyonu 6, 5, 4 şeklinde 3 tane elemanı sayıyoruz. Sonrasında 45 ile 15 sadeleşir. 3 defa var. 6 kere 5 30. 30 ile 10'u sadeleştirirsek 3 kalır. Sonra 3'ler de gider. 8 ile 4 sadeleşirse yukarıda 9, 2, 7 ve 6 kalır. Hepsini çarpıyoruz. 9 kere 6 54. 54 ile 14'ü de çarparsak cevabımız 756. Buradan da D seçeneğidir.